Alt tel Re'den başlıyorum. Re boş oluyor. Üstten indim tezen olarak. Sonra Mi üçüncü aralık. bir, iki, üç. İşaret parmağımla bastım. Mi. Ondan sonra orta parmağımla Fa diyez üçe basıyorum. Fa diyez üç e, notasını üstten vuruyorum. Sonra serçe parmağıyla sol yapıyoruz. Ondan sonra orta tele geçeceğim. Yani peş peşe aslında. Şimdi tekrar ediyorum. Re, Mi, Fa diyez üç, sol. Alt tel bitti. Şimdi orta tel. Orta telde yine parmak numaraları ve perdeler aynı. Sadece bunun aynısını orta telde yapacağız. Yani orta telde boş sol oluyor. Ondan sonra üçüncü aralık la tezenesi alttan. Sonra si bemol iki üstten geldi. Ondan sonra serçe parmağıyla do'ya basıyorum. O da yedinci aralık oluyor. Yani e, si bemol iki beşti. Do yedi. Birlikte yapıyorum. Sol, la, si, do. En baştan birleştireyim. Re, mi, fa, sol. Şimdi orta tel. Sol, la, si, do. Alt telde de orta telde de iki e, sol notası var. Yani toplamda iki tane sol var. Kafanız karışmasın, tamam mı? Tamamdır. Çalışabilirsin.